Ben eski sevgilimi unutamadım ya.
Ben de kedileri düşünüyorum.
Dafutogül.
Benim aklıma şu an şey geldi.
Şu an değil mi? Tam şu an. Evet, linç geliyor galiba.
Muhteşem.
Soft mu analog mu?
Duyamadım ki ben. Ha.
Analog bence.
Analog evet.
Bir yolu yok mu?
Var.
Var.
Her şey var.
Var.
Odanın içinde gerçekten bomba mı var idi? Senin.
<laughs>
<laughs> Var ama galiba odanın içinde değildi.
Yürüyor.
Kafamın içinde büyük ihtimalle o bomba. <laughs>
Almanya bizi kıskanıyor mu?
Almanya bizi bazı konularda kıskanır bence. Kahvaltımız çok iyi.
Başkentten çıkan bir müzik başka oluyor cümlesi hakkında.
Ben buna katılıyorum ya. Bir tadı, farklı bir tadı olabiliyor.
Ya ama
Çoğunlukla.
diyelim. Yani bilmiyorum, bu çok riskli bir şey yani. Bu tam olarak net bir cevap yok bence.
Ben öyle hissediyorum.
36,5 ayak.
36,5 ayak. İdil sen kaçsın?
Zide.
Tüh.
Çok yakınız. <laughs>
Siz de şarkılarınızda eski sevgililerinize gönderme yapanlardan mısınız yoksa normal misiniz?
Ben normalim.
Ben bir kere yapmıştım.
Hangi şarkı desek?
Söyleyemem desem. <laughs>
Ben normalim de çok.
O olmadan yaşayamam dediğim bir şey.
Kedi var bir tane bizim.
Ben de kedileri düşünüyordum ya.
Dafutogül. Dafutogül ve Cürümoşko olmadan olmaz galiba. Evet.
Çok mu romantik olacak diye soru söylemedim.
Çok romantik, çok romantik kediler ama.
Garip takıntılarım var mı? Varsa ne?
Bir de şey var. Mouse'u şu şekilde etrafına döndürmeye çalışıyorum ve o yüzden de hiç MacBook'ta hiçbir şekilde köşelere şey koyamıyorum özellik. Çünkü hep çevirdiğim için şey yok, olmuyor.
Peki Instagram'da 10.000 olduğunuzda nasıl bir kutlama yapacaksınız?
Yapmayız galiba. Ya da bizim menajer Aytun Can'la.
Ben yapacağım kendim.
<laughs> Evet, Aytun abiyle beraber yaparız.
Pasta.
Ne pasta?
10.000.
10K pastası. Acılar mı, gacılar mı?
Evet, geceler.
36,5 ayak.
Kutsal, muhteşem.
<laughs> Peki Instagram'da 10.000 olduğunuzda nasıl bir kutlama yapacaksınız?
Bir bakalım mı ona tekrar?
Kutlama genelde Ömer Lil'in evinde hep beraber müzik dinleyerek dans ettiğimiz böyle bir etkinlik yapıyoruz.
Çünkü benim taraftan her şey tak diye başlıyor. Ama senin tarafta duyup basma imkanı olabilir.
Öyle bir kutlama yaparız herhalde. Çok da eğlenceli olur.
Onat ya, Onat iyi ki varsın.
Yabancı bir ünlüyle date'e çıksam bu kim olurdu?
Bir ara Dua Lipa'ydı benim için ama artık değil ya.
Andrew Garfield.
Vay akar. Ben de Andrew Garfield'a çıkabilirim.
<laughs>
Artık ne bileyim ya, sıkıldım evet artık ya. Sıkıldım Dua Lipa'nın yoga videolarından.
En sevdiğiniz şarkınız?
En sevdiğimiz
O en sevdiğim,
Yoksa hepsi sizin bebekleriniz mi?
şarkımız.
en duygulandığım Kim Gösterir Bana Nasıl olmalı.
Ben de Kaçardım'ı çok seviyorum.
Ama evet. Evet, bu kadar.
Peki kaç kişiye DM'den yürüdünüz?
<laughs>
Bir galiba.
Ben yürümüşümdür, bir 15-20 en az yürümüşümdür diye düşünüyorum. Çünkü lise zamanı.
Peki hiç limon attınız mı?
Hayır, limon hiç atmadım.
Hayır. Ne olduğunu bilmiyorum limonun.
<laughs> Ben de bilmiyorum. Islandım gibisi mi?
<laughs> Bağlaç olan D'yi birleşik yazanla olur mu?
Zor olur.
Ben yanlış yazıyorum. Hep yanlış yazıyorum.
Aa, elendin.
Yani eskiden iyiydim de unuttum.
Biraz zor olur.
Bir şekilde belli bir yıldan sonra bağlaşan D'nin nasıl olduğunu unuttum. Ben çıkarıyorum. Anlamlı. Diyorum o zaman ayrı yazayım. Ama bilmiyorum, bazen karışıyor ya. Mesela benim.
Hızlı hızlı mesaj atarken karışabilir.
Bilmiyorum ben genel ama o mesela bir tane peri var ya.
Ama tat kaçırır.
Bir cüce bir şey var. Peri var, biliyor musunuz onu? Bir tane çıkartma var. İşte D'yi ayırma perisi falan diye böyle arada gelen. O peri bana mesela hiç gelmiyor. <laughs>
Babam böyle pasta yapmayı nereden öğrendi?
O çilekli pastadan ne zaman yiyeceğiz acaba? Çok istiyorum ondan yemek. O çok güzel o krem şantisi var ya.
Kızın kremayı yiyememesi. Mezara gidince.
Krema değil mi? Krema. Allah ya çok iyi.
Hayat renkli mi siyah beyaz?
Renkli.
Renkli.
Çok renkli.
Peki Sezen Aksu mu, Yıldız Tilbe mi?
Bilmiyorum. Zeynep Bastık deyip ikisini alsam. Şey.
Peki Rick mi Morty mi?
O Rick.
Rick.
Morty ağlıyor şu an.
Evet. Evet evet.
<laughs> Mort hep ağlıyor.
Ama Morty genelde ağlıyor evet. Rick akar.
Rakı mı bira mı?
Bira hammallıktır diyen adam mı seçiyorum şu an? <laughs> O adamı seçiyorum.
Evet, ben de rakıyı seçeyim.
İyi.
Rakıyı seçtim.
İkimiz de rakıyı seçtik aslında.
Rakının şeyi çünkü. O kültürü yüzünden.
Kültürü var diyorsun. Adam.
Adabı vardır rakı içmenin.
<laughs>
Adaptan da rakı seçildi evet.
Başlamadan önce bir şey sormak istiyorum. Ojenin numarasını alabilir miyim ya?
Bana mı diyorsun?
Evet.
Ha şey tamam. Pearl şey Flormar söyleyeceğim ama.
Link bırakır mısın?
Beyaz.
<laughs> Tamam ben link şey yapacağım.
Beyaz pearl.
Beyaz Pearl ama sedefli diyeceksin. O zaman verirler.
Sedef.
Evet.
Sahneye çıkmadan önce bir toteminiz var mı?
Zıplamak.
Evet zıplıyoruz.
Kol kola girip zıplıyoruz.
Şu an değil mi? Tam şu anda kesit oraya gidiyor, zıplıyor.
En son Google'da aradığınız şey.
En son Google'da Resolume BPM'i sync yapmayı aradım.
Ben Sedefli Oje diye düşünmüştüm ama.
Hayır. Sen ne aradın en son?
Belki şey, neye baktım ya?
Dün falan mı baktın? Sen bugün araştırdın mı bir şey?
Black Friday ne zaman diye bakmış olabilirim. Evet, ona baktım çünkü yakında.
Şu Ableton bir aşağıda bir problem yaşadık bu görüntü şeyle alakalı.
Ha sen ona mı baktın?
Ben de ona baktım Google'da aynen.
<laughs> Çok iyi. Çok iyi.
Peki fake hesabınız var mı?
Bir tane var ama hiç girmiyorum uzun zamandır yani.
İnanmıyorum.
Çok eskiden var. <laughs> Hayır.
Benim yok ya.
Zaten beni banlayanlar o kişinin var olan diğer hesaplarını da banlıyorum diye bir şey var galiba. Ona bastılar ve gitti. Evet, böyle kullanamıyorum.
Peki kimi stalklamak için açılmış bir hesaptı?
Eski bir dost diyelim. Detay vermeyelim. Evet. Sizin var mı?
Benim yok.
Benim de var. Ben bu markaları, kıyafet markalarını, cartları, takip
He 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 he.
Hayır, inanmadık da inanmış gibi yapalım.
Evet, kullanıyorum bir tane.
Doğru doğru.
Adı Lewis Hamilton. 99 gibi bir şeydi böyle.
Öyle mi?
Öyle bir hesabım var.
Ha, bu yüzden artık bir fake hesabın değil.
Ya bir yani Lewis Hamilton değil zaten o kişi yani.
Bu senin artık ikinci hesabın. <laughs> Okey.
Belli oluyor.
Okey.
O belli oluyor.
Evet doğru, okey.
TikTok izlemeyi çok sevdiğinizi duydum bu arada. En sevdiğiniz TikTok akımı nedir? Gelsin.
Ondan çok Ömer yapıyor.
Ben TikTok'a bayılırım. TikTok'u cidden çok seviyorum.
Ben TikTok'ta
Sen de çok, sen seviyorsun, arada sevmeye çalışıyorsun.
Ya evet, ben bir iki kişiyi takip ediyorum sadece.
Sana böyle şeyler biraz cringe geliyormuş gibi.
Yok, cringe gelmiyor ama
Ya bu arada onun ilk TikTok dansı da Onat'ın vardır burada yani.
benim bir TikTok dansım var.
Hani bizim mesela hiç TikTok dansımız yokken Onat vardı.
Yapın, yapın, yapın.
<laughs> Yapamam.
Onat yapmadı abi, bir ara yapıyordu.
Hatırlamıyorum abi, hiç hatırlamıyorum. Bir izlemem lazım.
Al. Evet, onun bir dansı vardı.
Evet, bir süre çalışmam lazım.
Tuhaf. Akım olarak da ben
Çalışıyorum.
Tamam, sorulardan sonra kesin bekliyorum ama.
Tamam.
tamam.
ben şeyi seviyorum TikTok'ta. Shit postları seviyorum.
Ha bayağı böyle çok çok kötü cızırtılı bir ses var ya böyle <laughs> diye.
Ama yani sevdiğim bir Samsung şey sesi, zil sesi falan.
<laughs> Sansür. Ne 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 ne. Neydi öyle bir şey var. Okey ya ben hatırlayamadım şu akımı da bir düşündüm kendimi.
Peki TikTok'ta böyle cringe bulduğunuz ama sürekli aklınızda dolaşan o şarkı.
Of şey.
Pong, pong.
Samsak döveci abi benim.
Ama cringe değil pong yani.
Hadi biraz alalım, bir kuple alalım.
Neydi?
Ne? Ha.
Sarımsak.
Nay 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 samsak döveci. Cengire hingang gingang gingang ebe güveci. Evet. Evet. Sizin var mı? Yok galiba.
Benim yok vallahi ya.
Pong.
Pong mu?
Pong. Du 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 gibi bir şeydi. Bu kadar.
<laughs> Hayır.
Ama yani <laughs> evet, cringe
Bu hiç cringe değil ama.
Cu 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 diye.
değil ama aklımda o var.
Peki bir ev aleti olsanız ne olur?
Oh.
Ben buldum seni, mikser.
<laughs> Niye? Ortalığı karıştırıyor. Bilmiyorum, ben kendimi bulaşık makinesi gibi hissetmiştim ama <laughs> o da olabilir.
Ben şu hava temizleyici olmak isterdim.
Vay.
Biraz böyle
Klas.
Farklı, farklı.
klas bir beyaz olurdum.
Xiaomi. Çok iyi.
Xiaomi olurdum.
Sen?
Telefonla bağlantım olurdu.
Ben Alexa olmak isterdim.
<laughs> Vay.
Çok cool, her şeyi yapabiliyor falan ya böyle.
Eyvallah.
Herkes çok havalı.
7 kere 8.
7 kere 8 56.
56. 56 mı?
Evet.
<laughs>
7 kere 7 49, 7 kere 8 56.
56, evet.
56.
Evet.
İdil, bu sorum sana. Ömer'le mi yoksa Onat'la mı eve çıkardın?
Zor.
Zor bir soru.
Grup dağıldı galiba şu an.
Onat'a bazı konularda güvenemeyebilirdim. Bugün mesela az daha gelemiyordu buraya. O yüzden galiba Ömer'i seçerim ya.
Doğru, evet.
Daha çok seçebilirim.
Hiç friendzone yediniz mi?
Yedi.
Friendzone yedik, evet.
Evet.
Friendzone yiyip friendzone'larımla görüşüyorum bile hala yani. Tabii görüşürüm abi.
Tabii.
Friendzone yediysem zorlamam ve arkadaşlığımı devam ederim.
Ben de.
Çünkü hayatta her zaman değil mi şey gibi bir amaç yok yani.
Tabii kesinlikle.
Peki bir yolu yok mu diye bağırmak istediğiniz en eşik an?
Sigarayı bırakıyorum. Şu sıra biraz zor oluyor.
Evet sen onu...
Var şu an ben de 1 Aralık'ta bırakacağım sigarayı.
<laughs>
Yani
Peki neden
Ben artık bir şey
aklıma geldikçe
bir Aralık?
diyemem bunlar.
Aybaşı falan dedi.
ya yapamazsam yılbaşında bir daha deneyeyim diye 1 Aralık'ta yaptım.
Oo, çok iyi. Abi bunu bir anda ilk defa duyuyorum.
Evet. Ya aslında yapacağım.
Yaparsın bu arada.
Kesinlikle yapacağım.
Yaparsın. Senin yapamayacağın hiçbir şey yok bu hayatta.
Bırakacağım kesin. Teşekkür ederim abi. Sağ ol. Bence senin de.
Çünkü senin sevgin de var.
Evet.
Sevgin var.
<laughs> Evet.
Peki ne kadar toksiksiniz?
Kişisine göre ya.
Ben toksik biri olduğumu düşünmüyorum.
Ben de düşünmüyorum.
Böyle sert bir <laughs> yorum yapıyorum.
Sen öyle bir değilsin.
Bence ben öyle biri
Yüzde ver.
Hayır, kimseye mi?
değilim. Ben yüzde...
İster istemez de olabilir ya.
Ya daha önce olmuş olabilirim ama kendimi bu konuda eğittim yani.
Hayır, senin şoförlere karşı bir toksikliğin var.
<laughs> Hayır yok. Şoförlerin bana karşı bir <laughs> toksikliği var.
Şoför... Bak görüyorsun ha? Ona toksik değil. İnsanlar ona karşı toksik.
Evet.
Toksik mi, toksik mi neyse.
En sevdiğin sosyal medya mecrası platformu hangisi?
Benim Instagram. En çok kullandığım Instagram.
Ben YouTube'u seviyorum bayağı.
Bir de YouTube Shorts izliyor abi. Yani böyle bir şey.
Ya bazen çat diye o açılıyor. Ben
En
<laughs>
de nerede olduğumu unutuyorum.
diplerindesin o zaman sen sanırım.
Instagram'da sanıyorum kendimi falan.
En cool'umuz.
Geri çıkıyorum sonra YouTube'dayım.
Hani TikTok'a ne oldu ya?
Abi
Hemen sattınız bu arada. <laughs>
ben TikTok derim bu arada.
Sen diyebilirsin.
Ben derim abi. Ben de TikTok derim, evet.
Ben demem.
TikTok diyebilirim. Ama bir süredir ben de azalttım TikTok'u bayağı. Yani hatta bir haftadır falan girmedim hiç. Instagram'a giriyoruz yani zorunlu bir yerde artık. Ama benim imkanım olsa burada hepsini kapatmak da istiyorum yani. Ciddi sıkılıyorum bazen. Ya böyle şu adam olmaktan çok sıkılıyorum.
Peki yaşasaydı kesin konserine giderdim dediğiniz?
Michael Jackson.
Michael Jackson diyecektim gerçekten ben de.
Evet, ben de ekstra isim ekliyorum. Chris Cornell.
Ben de Daft Punk'ı ekleyeyim mi? Onlar da öldü sonuçta.
Ölmedi o.
Öldüler. Bir daha konser yapmayacaklar.
Ya ben de Nirvana'da eklemek istiyorum. Nirvana, ya o sondaki böyle ekipmanları kırmalarını bir canlı görmek isterdim.
Ciddi misin? Evet. O Mayıs konseri değil mi? Olmayan Nirvana'nın Mayıs konseri.
Yani, evet.
Bir erkeği ya da kadını reddetmek için kullandığın en klişe söz.
Ben sevgilimi unutamadım ya. Benim o. Yani şey tekrar bir şey oldum galiba. Tam bir şey olmadım falan. Söyle.
Ben
Söyle söyle falan.
çok uzun zamandır böyle ona ilgi duyduğumu söylüyorum.
Evet.
Ben ne diyorum? Ben kısa cevap verip kaçma yöntemini kullanabiliyorum.
<laughs> Olabilir diyor işte.
Evet, bazen görüldü olabilir.
Ne oldu? Ne zaman düzeleceğiz? Mezara girince mi?
Yok canım.
Ah, çok zor. Mezara girince.
Yok canım.
Evet. Birilerim ya birkaç nesil daha <laughs> mezara girince sanki böyle çok uzun bir süre gerekiyor gibi geliyor.
Ben o kadar karamsar bakmıyorum.
Bir yolu var diyorsun ha.
Yolu var.
Işığa dönüyor.
Sizleri seviyorum. Çok güzel bir gündü. Görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Çok güzel bir gece. Görüşmek üzere.
Tek bir renge sığmamanın bir yolu yok mu? Yok mu? Yok mu? Yok mu?